Merhaba arkadaşlar, bu benim ikinci videom olacak. Ve şu anda cips yiyorum. Anam koydu. Arkadaşlar zaten video çekecektim ama çekemedim çünkü annem babam izin vermedi. Ama tatile olacağı için izleyebileceksiniz. Bu yüzden karakterim sevinçten zıplıyor. Burada da bir tane arkadaşım var. Onun kafasına geleyim mi? Ana üç kişi geldi. Arkadaşlar dört kişi oynuyoruz. Oyuna girdik. Arkadaşlar para kalmadığı için bir şey almıyorum.
Acaba orası olmaz mı? Sen annemle evliydi.
Arkadaşlar ben burada bekleyeceğim. Çünkü kızım kendisi alacak.
O zaman şöyle yapalım.
Video çektiğimi görüyor şu an. Heh.
İyi geceler. Ben de annemi
Siz doğrusu hiç bedroom'a girdiniz mi? Girdiyseniz yorumlara bedroom yazar mısınız? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa kötü olur.
Ben seviyorum. Ne olmuş?
Ben de çok kötü.
Aynen böyle devam et. İpleri eline al, sadece sokağa. Santayla mı almalıydım yoksa kocamla mı? Gece gündüz.
Aa, birisi anahtarı aldı. Ya arkadaşlar sen umur, sizi umursamadığımı sanmayın.
Ee, gençler ben de sana.
Bu videoyu yükleyeceğim. Okullar tatil olsun. Arkadaşlar karanlık diyorlar ama hiç karanlık değil.
Bir kere biz boşanmak annemle konuşacağız.
Aa, mum. Benim mumum var. Artık.
Benim annem aradı.
Şu parayı.
Sorun olacağını
Hı hı. Tabii.
Biliyorsun yani güzel mi?
Acaba çok yorgunum. Kızımı da oğlum kansız da olsun. Sonra şerefsiz. Şerefsiz çıkacağız. Dilerseniz beni hemen önümüzdeki görevli
Abi o iş bende.
Ya da kuaför gittim için izin aldım sadece.
Aa, arkadaşlar sizinle, sizinle konuşmadığımı sanmayın.
O zaman nasıl konuşacaksın bana?
Neden
E, bu arada siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi
Aa, hatta ben oyundan çıkayım.
sen çok yoruluyorsun.
Evet, oyundan çıkayım.
Hayır.
Arkadaşlar şu oyunu biliyor musunuz? Çok gıcık ediyor beni. Bir alayım.
Hadi senin için.
Bunu ben oynamıştım. Bakın.
Bu çok güzel bir şirket Kemal. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Gelinlerle birlikte getiririm. Olur mu? Olur tabii. Çok teşekkür ederim.
Bakın. Au diyor.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben geçireyim sizi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Efendim baba? Baba? Ne oldu? Bir şey mi oldu? İyi misin?
Değil.
Sakın öleyim deme.
Hiçbir şey değil.
Yes.
Hiç dert etmeyin ama ben konuşmaya çalıştım. Duydum.
Tamam tamam sen sakin ol. Ben hemen geliyorum oraya. Konuşurum önce, tamam mı? Merak etme. Hadi görüşürüz.
Ne olmuş?
Dönüş. Eskişehir'e gideceğim diye tutturmuş. Babam da gel konuş konuşuyor. Ağlamış. Ama o kadar sıkkın geliyordu ki ses.
Evet. Şu iş çok kötü. Hiç konuşmayalım. Ben geçeyim seni. Tamam. Bekliyorum kapıda.
Tamam. Türkan ablam sanki dünyaya evlenmek için gelmiş gibiydi. Ne kadar da evlilik olsa annenin yanında gelmiş oluyordu. Kendisi için kurduğu hayalini üç kızı arasında paylaştırmıştı sanki. Zengin hayatı Türkan'ın. Yazamadığı kitabı
Din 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 din. Aa, arkadaşlar şimdi sizinle konuşmayı unuttum. E arkadaşlar böyle saçma sapan oyunlar yapıyorlar bazenleri.
Bütün
Ben de oraya gidiyorum, sahte oluyor. Mesela şu, şu, şu.
Böyle yapabilmeyi alelacele biraz da zor bela
Bak şu çok kolay.
Aşk romanlarına alıştırılmış Sultan ve sonunda felaket
Şu da çok kötü. Oynayınca çok kötü olduğunu anlarsınız.
Alışkanlığı olmayan, her sabah altı noktalarını karıyla evlen, mutlu son.
Tamam, bunu oynayalım. Biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. İlk önce oyun bir hapishanede başlıyor.
Tamam.
İşte sonra siz oyunu buradan kaçmak için her her parkuru yapıyorsunuz ama oyunun sonunda robot sizi öldürmek istiyor. Sonra siz de yemek tabancanızla ona saldırıyorsunuz. Bakın buralar kolay. Siz zoru oynamışsınızdır ama ben kolaya alışıyorum. Ama yakında zoru ve en zoru yapacağım.
Çok ilginç.
Bunları konuşmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, alın size bir cips.
Ne yapacağımızı kendi başımıza
Arkadaşlar ben oyunu bitirdim. Ama sonra e, oyunun sonu çok güzel, aynı bir yerden kaçış gibi.
Psçı. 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 O psçıyı hiç sevmiyorsunuz değil mi? Ben hiç sevmiyorum.
Olur mu canım? Ben nereden suçlu beni gördüm? Sonuçta iki taraflı bir eski olabilir.
Aa, bir de e, Kral Kardeşler diye bir e, kanal var.
Hayır. Niye şimdi?
Siz o kanalı biliyor musunuz?
Bence onu üzmeyelim ne olur. Çocuğa
O kanalı izlemelisiniz. Çünkü çok güzel.
Yo, Eskişehir'e gideceğim.
Bu oyun değişmiş. Böyle değildi.
Ama yaşamak için. Kendimi bulmak için gittim.
Ve bu kadar zorlanmazdım.
Demir. Seni çok iyi anlıyorum. Sen yıllardır annen olsa da duymak, hissetmek istiyorsun. Ama aradan uzun yıllar geçti.
Oyun güncellenmiş.
Zaten zor durumdayız. İkimiz de okulun alanında boşluk var.
İstediğimiz.
Orada biraz içim rahatlayacak. O bu boşluğu bana bırakmayacaklar. Bak, benim, benim çok gözlerinden çekmiş.
Arkadaşlar burası çok kolay. Ay ayağım çok ağrıyor.
Fazla
Arkadaşlar gerçekten ağrıyor.
ama
Çünkü ben hayatımda dört kez merdivenlerden düştüm.
ben düşündüm.
Böyle de öldüm Minecraft. Ay Roblox'ta.
Kendi niye böyle bir şey? Niye bize bir şey yaptı? Nereden anladım ki bunu?
Ana orası bomboşmuş.
Bana söylemedi. Beni istemedi. Hatta hiç istememiş. Biz de kaybettik
Arkadaşlar böyle oynamak daha gerçekçi.
Böyle
Aa, yardım edin diyor.
Acımak istemiyorum.
Aa, buraya değmeyeceğiz.
Ama ben yine de seni çok seviyorum. Barış istenmediklerini bilmiyorum.
Şu küçük taraflardan
Benim seni taşıdığı için.
böyle. Checkpoint mi alayım? Oo.
Kızım
Uh.
Bu işin parası olan bir kısmını saklamayı At bakalım cebine telefondan yapma ne olursun.
Vay.
Bizi bu arada hatırlamasın olur.
Bunun içine gireceğiz.
Normalde görmüyoruz.
Ho!
Sen onun göz bebeğisin. Seni ben sana mutluluk vermek.
Ha!
Biz pazara almaya terk ettik. Derya terk etti. Sen terk etme. Hakkını başına ortada.
Arkadaşlar adamın içine girdik. Adamın içinde tuzak varmış. Aa, bura iğrenç.
Çınar telefonu ne zaman verirsin bana?
Telefonla işim yok ki.
Ya alabilir miyim?
Hı? Tabii anne su verir misin bir de? Dur dur. Dur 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 dur.
Ne oldu? Hı?
Dur. Gel gel.
Çınar telefonu ver bana işte işin bittiyse.
Hı, tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.